2 yıllık Acil Durum ve Afet Yönetimi Bölümü, Kısa Rehber. Acil Durum ve Afet Yönetimi Bölümü, doğal afetler, deprem, sel, heyelan ve benzeri, teknolojik afetler, endüstriyel kazalar ve insan kaynaklı acil durumların, yangın, salgın hastalıklar, öncesi, sırası ve sonrasında yapılması gereken tüm hazırlık, müdahale, iyileştirme ve risk azaltma çalışmalarını planlayacak, uygulayacak ve koordine edecek teknikerler yetiştiren 2 yıllık bir ön lisans programıdır. Bu bölüm, ülkemizin afetlere karşı daha dirençli olmasına katkı sağlamayı amaçlar. Puan durumu ve hangi üniversitelerde var? Bu bölüm, TYT puan türüyle öğrenci almaktadır. Puanlar her yıl sınava giren öğrencilerin başarı durumlarına ve kontenjanlara göre değişiklik göstermekle birlikte, genellikle orta seviyede puanlarla girilebilen bir bölümdür. Acil Durum ve Afet Yönetimi Bölümü birçok üniversitemizin meslek yüksekokullarında bulunmaktadır. Başlıca örnekler arasında Anadolu Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi gibi devlet üniversiteleri ile çeşitli vakıf üniversiteleri yer almaktadır. En güncel bilgilere YÖK Atlas veya ÖSYM'nin yayımladığı tercih kılavuzlarından ulaşabilirsiniz. İş imkanları. Mezunlar, acil durum ve afet yönetimi teknikeri unvanı alarak geniş bir yelpazede iş bulma potansiyeline sahiptirler. Yıldız Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, AFAD ve İl Müdürlükleri. Yıldız Belediyeler, Afet İşleri Müdürlükleri, İtfaiye. Yıldız Kamu ve Özel Hastaneler, Acil Durum Planlaması ve Yönetimi. Yıldız 112 Acil Çağrı Merkezleri. Yıldız İtfaiye Teşkilatları. Yıldız Sivil Savunma Arama ve Kurtarma Birlikleri. Yıldız Büyük Ölçekli Sanayi Kuruluşları, İş Sağlığı ve Güvenliği, Acil Durum Birimleri. Yıldız Sivil Toplum Kuruluşları, AKUT, Kızılay gibi afetle ilgili dernek ve vakıflar. Bu meslek, topluma hizmet etme bilinci yüksek, dinamik ve sorumluluk sahibi bireyler için gelecek vadeden bir kariyer seçeneğidir.